<laughs> Merhaba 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 arkadaşlar, merhaba merhaba. Kolum Acıyo, Kolum Acıyo, Kolum Acıyo kanalında bugün kut, e, kutu mu açsak, şarkı fake mi döndürsek bilmiyorum. yüz yirmi altı kredim var yani, hepsini yapabilirim istediğim gibi yani. Kolum Acıyo, Kolum Acıyo kanalından bence kutu açalım değil mi? Bence de arkadaşlar, sizce de kutu açalım dediğinizi biliyorum. Evet. bir iki üç. Zengin oldum sonunda sonunda. Ama evet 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 evet. Hiç e, şey yapmadan, konuşmadan. Evet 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 evet. Bir tane bir tane bir tane bir tane. Kolum acıyor, kolum acıyor, kolum acıyor. Like şelalesi. Evet, like atmayı unutmayın arkadaşlar arkadaşlar evet arkadaşlar evet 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 evet. Kolum acıyor, kolum acıyor, kolum acıyor. Oo, kolum acıyor, kolum acıyor, kolum acıyor, kolum acıyor. Oo. Ok, ok. Ama gri ya. Hayır. Ya neyse, A U G en azından. A U G, A U G, A U G. Ne fark var ki? Aman Allah'ım, ne kadar da farklıymış. Ben bu farkı yani görmeyen de ne bileyim yani. Neyse en azından skin. Aa. Kaç? Of, elli mi? Evet, Kolum Acıyo, Kolum Acıyo, Kolum Acıyo, Kolum Acıyo. Kanalını izlediğiniz için tekrardan Kolum Acıyo, Kolum Acıyo. Evet, bu video iki like gelirse e, bunu da tekrar bunu a, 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 aynı video video a, a, aynı videodan bir daha çekeceğim. Kolum Acıyo, Kolum Acıyo kanalına iki like atarsanız ve abone sayımız beşi geçerse ay, bir tane daha video atacağım. Kolum Acıyor Şelalesi. İzlediğiniz için teşekkürler Kolum Acıyor ailesi. Kolunuz acımasın.